Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videodan kucak dolusu sevgiler bölümümüzü bırakacağız. Genel bir durumlarına bakacağız. İçeride herhangi bir sıkıntı var mı? Yeni bir ilaç aldım. Onu sizlere göstereceğim. Neye faydaları var? Bu videoda bütün detayları izlediğiniz zaman göreceksiniz. Fazla beklettirmek istemiyorum. Videonun içine geçelim. Kuşlarımız dışarıda. Şu suyu buradan temizleyeyim öncelikle. Sevgili dostlarım, kuşlar bu suyu içmesin. Yağmur yağmış. Burada yağmış, benim orada yağmamış ya. Değişik bir şey ya. Bir, bir arada bir semt var. Burada yok, orada var. Değişik ya. Benim arkadaş beni arıyor. Diyor ki senin orada diyor yağmur yağıyor mu? Yok ya dedim, ne yağmuru? Yağmurun belirtisi bile de yok dedim. Ya burada diyor sel götürdü. Allah Allah, değişik. Sevgili dostlarım, kuşlarımız yerde. Kaç tane beyazımız vardı ya? Gerçekten ben artık unuttum, biliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş. Ulan beş miydi? He. Orada bir tane daha beyazım var. altı tane olduğunu hatırlıyordum yani. En son altı taneydi. Çok şükür kuşlarımızın sağlık durumu şu an iyi arkadaşlar. <clears throat> Dişlerim gıcıklıyor, dişlerim. Evet. Bak o kuşumuzun gözü nasıl oldu tam olarak bilmiyorum ama onu artık aldığımız ilacın yapacağız inşallah. İnşallah olumlu sonuç alırız. Kızım bak artık Johnny ile bağlantını kes. Artık Johnny ile bağlantını kes. Bitti. Senin artık Johnny ile bağlantı kesti. Son bir haftan kaldı. Kara şimşekle kara <laughs> kara şimşek gidiyor, karaya yazılıyor. Oğlum o da erkek. O da erkek zırto. Eşek. O da erkek oğlum. Kerdir ya. Vallahi kerdir ha. Bak. Hareketlere bak. İn aşağı.
Hadi yavaş yavaş, Allah izin verirse en kısa sürede yeni yuvanıza karışıyorsunuz, kavuşuyorsunuz sevgili dostlarım. Canlarım, ciğerlerim. Yeni yuvamıza kavuşuyoruz yavaş yavaş. Oy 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 oy. Sen bugün bölümün arasında mıydın lan zırtov? Sen de kralın veliahtı da baba tip yavruya bak Allah aşkına ya. <laughs> Oğlum sen de çirkin bir şeysin lan. Oğlum sen de çirkin bir şeysin. Sen nasıl bir şeysin oğlum? Senin cinsi nedir lan? Aha bu kuşun cinsini bilene var ya bir güvercin hediye edeceğim. Vallahi de billahi de. Ben bile bilmiyorum bak bu kuşun cinsini ben bile bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım kimler bilecek. Kimse bilemez onun cinsini. Çünkü onun bir cinsi yok. <laughs> Harbiden onun bir cinsi yok. Herkes bir yoruma yazsın bakalım. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel minnak. Minnak, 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 minnak. Sen de gidiyorsun oğlum. Çitlenbik. <laughs> Çok acıkmış, çok, çok, çok. Şuraya bak. Senin ismini şey koyuyorum. Neydi bizim? Ulan bizim o baskamızın ismi neydi? Kıjniko, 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 Kıjniko. Ulan ben Kıjniko'nun ismini nasıl unuttum lan? Allah Allah. Ulan ben onu nasıl unuttum ismini? Evet, yeni bir kıjnikimiz de oldu. Eşek de gidiyor, çitlenbik de gidiyor. Bak bak bak. <laughs> Ulan kıjnik. Ulan kıjnik. Ulan zırtı, ulan zırtı, ulan zırtı, ulan zırtı. Kralın veliahtı da burada bak. Yağmur vardı diye burada çok yağmış. Annem diyor baya bir yağmur yağdı. Bak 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 bak. Bakın onu. Hadi lan. Eşek sıpaları. Küçük enişte. Oğlum küçük enişte. Öyle eşek. Serseri. Harbi serseri ha. Yağmur yağmış, buralarda tertemiz olmuş. Tipi de erkek tipi de koydum buraya. O da artık burada. Maşallah toparladı kendini, o daha güzel olacak inşallah. İstanbullu yavru burada. Kara nakışlı nerede? Kara nakışlı yavru orada. Burası çok güzel olacak inşallah ya. Bu taraf Mardin ve e, filoların yeri olacak. Burası da yine her zamanki gibi postalar için dizayn edilecek. İnşallah her şey hayal ettiğimiz gibi olur. Allah'ım sen utandırtma, kurban oldum. Sen bizi utandırtma ya Rabbi. Bu hayvanlar için ne? Yani şu, şu küçücük ortamda, şu küçücük ortamda bir saray yaratmaya çalışıyorum arkadaşlar onlar için.
Onlar için bir saray yaratmaya çalışıyorum. Allah yardım ediyor çok şükür. Kurban olduğum Allah. Eli her zaman sırtımın üzerinde. Hiç şikayetçi değilim ondan. Bütün varım yoğum her şeyim onun elim. Ulan sen ne yapıyorsun? Ne ara gittin oraya? Ulan senin ağzına tükürüyorum. Gitmiş öbür tarafa, benim haberim yok. O uçuyor ha, eşeğe bak. Gel buraya. Serseriye bak. İstanbullu yavru. O Çorum en son geldi, onu yakaladım. Sonra acıdım, tekrar yere bıraktım. Dedim karnı açtır hesabı. Sonra gitti, bir daha da gelmedi arkadaşlar. Şu posta yavrularımız artık süreci bitirdikten sonra şey yapacağız. Kanatlarını komple çekimini yapacağım. Artık kanat vereceğim onlara. Dönem başlıyor çünkü. Bir ay kanat uzama, on, o bir aydan sonra kanatlar uzadı mı artık gökyüzüyle buluşacağız. İnşallah, inşallah. Bunun gözü çok kötüydü. O da düzelmiş çok şükür. Bakayım gözüne, gel. Bu tarafa dön. Bu tarafa dön, gel. Dön. İyi. Yeni getirdiğim ilacı size göstereyim arkadaşlar. Şunlar böyle ufaktan yemlenirken. Bak. Şöyle bir ilaç aldım. Bilmiyorum daha önce kullananlar var mı yok mu? Şu. Vemdox mudur? Öyle bir, öyle mi okunuyor bilmiyorum tam olarak ama okuyanlar bir yoruma yazsın. Şöyle bir kutuda bir kutu açılımını yapalım istiyorsanız. Kutusu da zaten kapağı, kapağının renginde. Şöyle bir kutuda arkadaşlar. Ne işe yarıyor onu ufak bir anlatayım sizlere. Yerine koyalım bunu. Şimdi ben damlama sistemi yaptım. Şöyle bir şişeye koydum bunu. Damlama sistemi yapıyorum. Damlama sistemini nasıl yapacağız? Gelin bakalım. Gelin bakalım onu o konu hakkında biraz konuşalım. Şimdi arkadaşlar o ilacı nasıl kullanacaksınız? Ne işe yarıyor? İlk önce sabah akşam ikişer damla. Hangi kuşları? Onu söyleyeyim. Gözünde nezle, boğazında balgam, hırıltı ve nefes darlığı. Bu tarz kuşlara kullandığınız zaman beş gün boyunca sabah akşam ikişer damla verdiğiniz zaman İnşallah doğru bir sonuç alırsınız. Şimdi ben daha yeni başladım sevgili dostlarım. Eğer ki e, gerçekten iyi olduğunu düşünürsem size de tavsiye edeceğim. Ama iyi değilse muhakkak diyeceğim ki kesinlikle bu ilacı kullanın. Ama önce bir denemem lazım. Bir tane kuşumuza deniyoruz. İnşallah sağlığına kavuşur. Eğer kavuşursa deriz ki arkadaşlar bu ilaç iyi bir ilaç. Siz de kullanın. Kuşlarınıza faydası var. Kuşlarınız bu tarz rahatsızlıklar geçirmesin. Bak bak bak, çakmaklı dişi görüyor musun? Bak. Oğlum sen beni çok mu seviyorsun? Yok. Sen beni sevmiyorsun. Sen yemi seviyorsun. <laughs> Gel sen de gel. Gel. Bak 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 bak. Bak kralın veliyatı burada. Bak bak sen de gel. Gel gel gel. Gel kıcnik. Aha. Aha bir tane daha geldi. Aha bir tane kıcnik daha geldi. Bunlar üç, üçlü kıcnikler. <laughs> Üçlü kıcnikler. Üçlü gel. Gel gel babaya gel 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 gel. Sen çok acıkmışsın belli. Opalım. İnşallah büyürsün. Oğlum bir durun, bir kollarıma mollarıma çıkmayın eşek sıpaları siz. Yavrulara özen göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yavrular çünkü aralarında biraz sıkıntı yaşıyorlar. Hep eke kuşlar. Eke kuşlar biraz onlara üstünlük taslıyor bak. O tip yavru sanki biraz durgun. Gerçi yemeğini yiyor ama biraz kendini pusuyor. Bu pusmalar hayra alamet değil. Benim diğer tip yavru nerede? Aa, orada kırmızı. Erkeğim burada. O da aralarına adapte olursa. Yavrum bir dönem sonra daha güzel olacak bu erkek tipim. Normalde o kadar yanaşmazsın bana. Lan sen ne oldu sana? Eşek sıpası maşallah. Allah nazardan saklasın. O erkek tip çok güzel. Onlar komple siyahtı bak. Bu onun abi kardeşini göstereyim size bak. Kardeşini görüyor musunuz nasıl? Kuyruk. Bu tarzda aynı böyleydiler. O dereceye geldiler. Daha da bir dönem daha atlatacak. Ondan sonra daha güzel olacaklar. İnşallah o da büyür. Biraz kendini pusuyor ama şimdi damla atacağım onu. Bakalım. Kendini toparlasın. O kendini biraz pusuyor. Zaten şu an bu dönem yani yaz çok hastalık var arkadaşlar. Çok dikkat etmeniz gerekiyor gerçekten.
Havalar sıcak. Bir tüy dönemi var. Orada tüylerini dökerken üzerindeki parazitler marazitler boğazlarına kaçıyor. Nefes darlıkları oluşuyor. Ve ölüme kadar sonuçlanıyor. Bunu biz hep beraber yaşadık zaten, şimdi farkındasınız. Bak o kola, Emir'in bana hediye getirdiği kola yavruyu da bak aralarına bıraktım. Çok güzelmiş gerçekten. Emir o gerçekten on numara bir seçim yapmış. Mardin'den anlıyor yani. Kara nakışlı yavru yoğun tüyde. Bakalım. İnşallah güzel olur. O daha dizecek kendini, güzelleşecek. Toparlayacak. Sevgili dostlarım, bugün de böyleydi. Ee, yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Ee, cansınız, ciğersiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.